Herkese selamlar sevgili arkadaşlar. Bugün sizlerle yepyeni bir Valorant videosuyla karşınızdayım. Kanalıma abone olup ve videoyu beğenmeyi. Aa abi tamam tamam bittiniz. Bir bundan sonra bittiniz zaten. İlk bir deneme yapmıştım. İlk bir deneme yapmıştım arkadaşlar. Baktım Şerif oynayabiliyor musun? Oynayamıyorsun. Bir ara. Hayır ya. Arkadaşlar bayağı arkalanma falan çok oluyor. Bayağı oluyor hem de. O yüzden e, yerleri bu haritada arkalanma oluyor ya. Ne kadar haritayı bilseniz de. Çık. Adama seksen yedi vurduk kafadan Şerif'le. Şerif de güzel silah. Bayağı güzel bir silah. Hadi abi biri çıksın. Hadi kafa vurduk. Abi ya niye vuruyorsunuz ki beni? Biraz bir durun, videodayız ya.
Bu bana lazım.
Bak buradan bir kişi çıkacak. Ya F P S düşük olduğundan dolayı oynayamıyorum. F P S yüksek olsa var ya anasını ağlatırım ben bunu. Hayır ya. Sadece Şerif sadece. Ama neden? Neden? Neden yani? Neden bir anda karşıma çıkıyorsun? Bak uzak mesafede alırım bak. Uzak mesafede her türlü alırım. Hayır hayır dur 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 dur. Oha lan. Adama bak ölmüyor. Lan be. Bak dur hadi biraz daha. Biraz daha iyi oynamaya çalışacağız dur. Oha iki kişi. Oğlum ikiye tek gelirseniz eve kaybederim. Ya bak sekiz kill almışız. sekiz kill ne?
Silindi.
Altta bir kişi daha var. Aa, sniper alacağım dur. Gel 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 gel. Bak Valorant'ta da sniper'da var ya hiç iyi değil. Hiç berbatımdır yani ha. Sniper'da dünyanın en kötü oyuncusuyum.
Ama adam. Oha oha. Sat sat sat. Geri at geri at boşver. Bas bas bas. Shot. Of kafa. Beynine yapıştırdım. Adam. Abi bu şerif var ya, yani vurdum mu geri niye bir saat tepme yapıyor? Anasını satayım, sniper bile bu kadar geri tepme yapmıyor. Lan. Reis valla. Buna lafım yok yani. Buna cidden lafım yok. Bu güzeldi. Güzel bu. Neyse arkadaşlar, bu videomuzun daha sonuna geldik. Görüşmek üzere. Bye bye.